Değerli meslektaşlarım, herkese merhaba. Bugün bir avukatın kendi defterini, kendi muhasebesini nasıl tutabileceğine ilişkin bir çalışma yapacağız. Çalışmamız tamamen defter beyan sistemi dediğimiz avukatın gelirini ve giderini bildirebileceği, beyannamelerini verebileceği internet ortamındaki bu defter beyan portalının nasıl kullanılacağını anlatan bir video çalışması olacak. Bu çalışmayı uzun zamandır yapmayı istiyordum. Meslek Sorunları Kurulu olarak bu çalışmayı önerdik. Antalya Barosu yönetimimiz ve başkanımız da desteklediler ve bu çalışmayı YouTube'da kalıcı bir şekilde video olarak paylaşmayı ve meslektaşlarımıza da duyurmayı planladık. Buna karar verdik. Çalışmamızın amacı daha çok genç meslektaşlarımızın, mesleğe yeni başlamış meslektaşlarımızın, çok fazla iş yükü, yoğunluğu henüz oluşmamış meslektaşlarımızın aylık olarak ödemek durumunda kaldıkları mali müşavir ücretleri söz konusu. Herhalde bu son zamlardan sonra 1000-1500 liralara bile gelmiş olabilir. Emin değilim şu anda. Bu da yıllık bazda bakıldığında gerçekten mesleğe yeni başlamış bir meslektaşımız için çok ağır bir yük. Tabii ki bugün anlatacağımız konular aslında ciddi bilgi ve uzmanlık da isteyen konular. Yani mali müşavirlik de avukatlığa benzer şekilde uzmanlık gerektiren çok önemli bir meslek. Çok saygı duyduğumuz bir meslek. Ancak burada biz avukatlık mesleğinin günümüzde içerisinde bulunduğu durum, meslektaşlarımızın mesleği bırakması, ofislerini kapatması, hatta kendi canlarına kıyması, intihar etmesi gibi durumlar karşısında artık meslektaşımızın cebine konacak her türlü katkının çok kıymetli olduğu bir döneme girmiş durumdayız. Dolayısıyla biz burada henüz işleri yoğunlaşmamış olan, bu defter beyan sisteminde gelirlerini ve giderlerini beyan etmeye zaman ayırabilecek olan ve bunun takibinde herhangi bir sorun yaşamayacak olan meslektaşlarımız için böyle bir çalışma yapmayı istedik. Burada tabii önemli olan husus şu, bizim burada anlattıklarımız, anlatacaklarımız değişebilir. Bu video sürekli sabit kalacak ama anlatacaklarımız değiştiği takdirde ileride bu videoyu izleyenler sıkıntı yaşayabilirler. Dolayısıyla bunu yapmak isteyen, yani kendi muhasebesini kendi tutmak isteyen meslektaşlarımızın bu konuda sürekli güncel bilgileri takip etmesi gerekiyor.
Gelir İdaresi Başkanlığı'nın, vergi dairesinin, işte çeşitli kurumların, kimse burada muhatap, oradan bilgileri takip edip, mevzuatı takip edip, vergilendirme ile ilgili kuralları takip edip bu konuda bilgili olarak bu işi yapmak zorundayız. Dolayısıyla sadece bu izlediğimiz videoyla hemen gidip yapmaktansa bu sadece sistemin nasıl, portalın nasıl kullanıldığını gösteren bir video çalışması olacak ama işin teorisini, bilgi kısmını da mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Yani gider olarak hangi kalemlere girebiliriz, gelir olarak hangilerine girebiliriz, işte amortisman nedir, tevkifat nedir, yani bir sürü burada bir öğrenilmesi gereken bilgi var. Ama hani bizim amacımız şu, mesleğe başlamış meslektaş işte ilk senesinde 2 ayda, 3 ayda bir tane makbuz kesiyor, işte birkaç tane fatura fiş işliyor. Yani bu yapılabilir bir şey, bu sisteme girilebilir bir şey. Ama yoğunlaşmaya başladıktan sonra bunların doğru girilmesi ve tarihlerin atlanmaması çok ciddi bir iş yükü de getirebilir. Dolayısıyla yoğunlaşmaya başlayan meslektaşların mutlaka mali müşavirle çalışması da tavsiye edilir. Ancak biz bu ekonomik ortamda, mesleğin içerisinde bulunduğu bu zorlukların içerisinde şu anda yaptığımız bu video çalışmasının da faydalı olacağını düşündük. Dolayısıyla şimdi ekran paylaşımımıza başlatacağız, videomuzu ilerleteceğiz. Bu çalışmamızda bize Antalya Barosu'ndan avukat Mehtap Yılmaz meslektaşımız yardımcı olacak. Kendisi defter beyan sistemini kullanan bir meslektaşımız. Nasıl kullandığını, hangi menü altından hangi işlemleri yaptığını bize kısaca özet halinde anlatacak.
İşlemlerimizi, muhasebe işlemlerimizi defter beyan sisteminden yapıyoruz. Bunun için de defterbeyan.gov.tr adresinden giriyoruz. Buradan girdiğimizde bu şekilde bir sayfa açılıyor. Buraya daha önce aldığımız kimlik numaramızı ve şifremizi giriyoruz. Resimdeki sayıları girmemiz gerekiyor.
Bunları herhalde gidip fiilen vergi dairesinden almamız lazım değil mi şifremizi?
Evet, şifreyi vergi dairesine gidip almak gerekiyor.
Tamam.
Böyle bir ekran geliyor.
Burada tabii Mehtap Hanım'ın bilgilerini biz şu anda sansürledik.
Şimdi,
Ama burada kendi kimlik numaranız, geliriniz, gideriniz, her şeyinizin gözüktüğü bir ekran var aslında.
evet, daha önceden girdiğim için geçmiş ayların toplam gelirim, toplam giderim burada gözüküyor.
Şimdi muhasebe gelirlerimiz ve bir gelirlerimiz var, kestiğimiz makbuzlar, bir de harcamalarımız var, giderlerimiz var. Bunları yıl sonunda üst üste koyuyoruz, gelirlerimiz ve giderlerimizi. Eğer gelirlerimiz fazla oluyorsa gelir vergisi ödüyoruz. Eğer giderlerimiz fazla oluyorsa zarar oluyor ve bu sefer gelir vergisi çıkmıyor. Bu işlemleri görebilmemiz için de muhasebe kayıtları yapmamız gerekiyor. Bu ekranda muhasebe bilgileri bölümü var. Burada gider ekle ve gelir ekle bölümleri var. Gelir ekle bölümü kestiğimiz serbest meslek makbuzlarını işlediğimiz bölüm. Burayı tıkladığımız zaman önümüze gelen ekranda kestiğimiz makbuzu buraya kaydetmemiz gerekiyor. Bir tane makbuz hazırladım ben. Bunun nasıl girildiğini göstereceğim.
Evet.
Öncelikle deftere kayıt tarihi, makbuzu kestiğimiz tarih olacak. Benimkisi de eski bir makbuz ama ben bugünün tarihini gireceğim buraya.
Evet. Örnek olarak
Serbest meslek makbuzu. Bizim kestiğimiz makbuz serbest meslek makbuzu değil, e-serbest meslek makbuzu. Onun için de buradan e-serbest meslek makbuzunu seçmem gerekiyor. Buraya kestiğimiz makbuzun numarasını giriyoruz. Makbuz kestiğimiz kişi ya da kuruluşun vergi numarasını giriyoruz. Gördüğünüz gibi daha önceden CMK'ya kestiğim bir makbuzdu bu. Cumhuriyet Başsavcılığı'nı olarak çıktı. Bu bizim yaptığımız bir satış oluyor. Buradan hizmet satışı ve faaliyet gelirini seçiyoruz. KDV'ler var. Biliyorsunuz gerçi pazartesinden itibaren KDV oranları değişti.
evet.
%18'ler %20, %8'ler de %10 oldu. Aile mahkemesi ve çocuk mahkemelerine kestiğimiz makbuzlar %8'di. Bunlar %10 olacaklar. Buradan %8'i seçiyoruz ya da %18'i seçiyoruz. Hangisi ise. Benim şu an hazırladığım makbuz %18'lik bir makbuzmuş. O zaman %18 KDV'yi seçiyorum. Buradan daha önce makbuzu kestiğim için rakamını giriyorum. Bana stopaj oranını soruyor. Biliyorsunuz kurumlara kestiğimiz makbuzlarda stopaj var. Buradan stopajı seçiyorum.
Ve makbuzumla girdiğim bilgileri kontrol ediyorum. Mesela burada,
Burada bir de tevkifat var galiba.
evet, bir de tevkifat var. Burada tevkifat oranı seçmem gerekecek.
Hı hı. Tabii bu gibi kısımların hepsi aslında birazcık bilgi de gerektiren şeyler.
Yarı,
Yani tevkifat nedir, nasıl kesilir, bunları da zaten kendi muhasebemizi tutmak istiyorsak bunları biliyor olmamız gerekiyor baştan ki bir hata yapmayalım.
evet.
Hataya çok açık bir konu çünkü bir yandan da dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bunu yapacak meslektaşlarımızın mutlaka bu vergi mevzuatını ya da vergi kurallarına çok hakim olması gerekir.
Tabii günceli takip etmek gerekiyor sürekli olarak. Çıkan sirküleri, vergi idaresinin gönderdiği bilgileri takip etmek gerekiyor.
Evet,
Bunları girdikten sonra makbuzumuzu tutturduktan sonra satır ekle diyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Eğer girecek başka evrağımız da varsa kaydet ve devam et diyoruz. Tek makbuzsa kaydet dememiz yeterli.
tamam. Daha önceden kaydettiğiniz için herhalde zaten.
Evet, uyarı verdi.
Pardon. Tamam.
Kestiğimiz serbest meslek makbuzlarını bu şekilde kaydediyoruz. Bunlar bizim gelirlerimiz oluyor. Bir de giderlerimiz olacak.
Evet.
Bu muhasebe bilgilerinin altında gider ekle kısmı var. Burayı tıkladığımızda gene bir ekran gelecek. Burada deftere kayıt tarihi. Bunun için de ben bir tane internet faturamı işleyeceğim birlikte.
Evet. Hı hı.
Burada faturanın tarihini giriyoruz. 30 Haziran tarihli bir fatura. Belge türü soruyor. Belge türü e-arşiv fatura. Burası normal fatura da olabilir. Elinizde basılı evrakla normal fatura da olabilir. Ya da yazar kasa fişi olabilir. Ona göre evrağınızın cinsine göre buradan seçiyorsunuz. Benim şu anda elimdeki e-arşiv fatura. Fatura numarasını soruyor. Fatura numarası burada gene üstünden kopyalayıp yapıştırabiliyorum. Bunlar tabii benim mail adresime düşen evraklar.
Evet.
Pardon.
Kendiliğinden çıkıyor zaten. Süper.
Evet, üst bilgileri girdikten sonra alta geliyoruz. Burada gene alış türü normal alış kendi otomatik geliyor. Serbest meslek kazancına ait giderleri seçiyoruz. Sabit kıymet alışı şu an için 2023 için 4400 lira bildiğim kadarıyla sabit kıymet limiti 4400 liraya kadar aldık alışlarımız normal gider olarak kaydediyoruz. Buradan benim bu faturam internet faturasıydı. İnternet yazdığım zaman burada zaten gider kalemleri var. Bakın alınan danışmanlık giderleri, araç kiralama, müşavirlik giderleri, işte sarf malzeme giderleri, doğrudan gider yazılan demirbaşlar gibi giderler var.
Evet.
Ben buradan kendim için gerekli olan interneti seçeceğim. Bazen büyük küçük harf şeyi yapıyor, farkı yapıyor. Telefon, faks, internet, diğer haberleşme giderleri. Böyle bir ekran gelecek. KDV'siz işlemimiz yoktur. Çünkü KDV'si var bu işlemin. KDV hariç olarak işleyeceğim. Tevkifat yoktur. Bunları şeyin üstünden, faturanın üstünden görüyorum zaten bunları.
Hı hı. Oradaki bilgileri.
Ben şu anda home office çalışıyorum. Home office çalıştığım için de bu tür faturalarımı elektrik, su, internet gibi evle ortak kullandığım faturalarımın yarısını işleyebiliyorum. Burada da faturamda tutarın yarısını işleyeceğim.
Hı hı. Sadece toplamı yazıyoruz. Detaydaki bilgileri zaten girmiyoruz herhalde.
Evet, buradaki KDV hariç rakamı yazacağım ben. Mesela şu an bu 87 lira. Ben bunu 45 lira olarak girdiğimi düşünürsem eğer KDV %18, bir de KDV seçiyoruz tabii burada. Yani aldığımız hizmetin KDV'sini de seçiyoruz faturanın üstündekine göre.
Ne kadar onu seçiyoruz.
Buna göre şeyi kendisi hesaplıyor.
Hı hı.
KDV'yi kendisi hesaplıyor.
Evet.
Burada da satır ekle diyoruz. Başka girecek faturamız varsa kaydet ve devam et diyoruz.
Yani şunu da bir netleştireyim. Hani bu tabii bir internet faturası. Bunda çok olmaz da tek bir faturanın içinde birden fazla hizmet ya da birden fazla mal varsa toplam değeri giriyoruz. Tek tek ayrı ayrı burada girmek gibi bir şey söz konusu değil herhalde.
Orada eğer KDV'ler farklıysa ayrı ayrı girmek durumunda kalacağız.
Heh, anladım. Anladım.
Aha.
KDV farklıysa değilse toplayalım.
Ya da gider türü farklıysa, atıyorum bir tanesi sarf malzemesi ise, atıyorum bilgisayar parçası, bir de üstün yanında kitap varsa, mesleki yayın varsa o zaman şey yapmak gerekir. Gene ayrı ayrı. Gerçi onlarda da KDV farklı zaten. Yani KDV'sine göre ya da giderin türüne göre farklı satır eklemek gerekecek.
Evet. Ayırabiliriz.
Evet.
Evet.
Başka evrağımız yoksa kaydet, sadece kaydet dememiz yeterli oluyor. Buraya satıra atıyor, satır ekle dediğimizde ve kontrol ediyoruz.
Evet.
En son gene belgeyle girdiğimiz işlemin rakamlarını kontrol etmemiz gerekiyor.
Tabii.
Bunu da kaydet dediğim bitirebiliyoruz.
Evet, bazı alanları boş bırakmışız, atlamıştık herhalde. Bunlarda sıkıntı yok ama yani anlaşıldı şu anda.
Evet.
Hı hı.
Daha sonra beyanname vereceğimiz zaman burada bir beyannameler bölümü var. Bunun
Şimdi Üstad, beyannameleri ne zaman veriyoruz? Onun da bilgisini verelim. Bunlar tabii değişebilir bu arada. Bu video YouTube'da sürekli kalacak. Hani bu tarihler yıllardır değişmiyor bildiğim kadarıyla ama değişir bir şey olur. Yani bu günceli takip ederek lütfen yapın. Tekrar uyaralım. Ama şu anki bizim bildiğimize göre herhalde ayın sonlarına doğru bir tarih olması lazım değil mi? Her ay.
Şimdi muhtasar beyannameler her ayın 26'sına kadar ama biz 3 ayda bir veriyoruz muhtasar beyannameyi.
Heh. Hı hı.
3 ayda bir 26'sında son ödeme günü oluyor ve beyanname verme süresi. KDV beyannamelerinin süresi 28, her ayın 28'i.
Hı hı.
Bunun dışında verdiğimiz geçici vergi var.
Evet.
Geçici vergi de her 3 ayda bir, her ayın 17'si diye hatırlıyorum. Bunları şuradan da görebiliriz. Şu anda benim ekranımın üst kısmında interaktif vergi dairesi var. İnteraktif vergi dairesine girdiğimiz zaman
Hı hı.
böyle bir takvim var sağ tarafta. Bu takvimde mavili yerler var.
Hı hı. Evet.
Mesela ayın 26'sı Temmuz 2023 26'yı tıkladığım zaman diyor ki gelir vergisi muhtasar beyanının son ödeme günü diyor. Yani 26 Temmuz'a kadar bizim muhtasar beyannamemizi vermemiz gerekiyor. Gene 28'in üstüne tıkladığım zaman gerçek usulde katma değer vergisi beyanı. Bizim 28'ine kadar beyannamemizi, katma değer vergisi beyannamemizi vermemiz gerekiyor. 31'inde tıkladığım zaman yıllık gelir vergisinin ödemesinin geldiğini görüyorum.
Diğer ayları da bu şekilde görebiliyoruz. Mesela Ağustos 17'sinde mavi var. Tıkladığım zaman gelir geçici vergi.
Geçici vergi. Evet. Harika.
Geçici vergiyi Ağustos'un 17'sinde vermemiz gerekiyormuş. 28'ini tıkladığım zaman Ağustos ayının katma değer vergisi beyannamesinde 28'ine kadar vermemiz gerekiyormuş. Bu şekilde her ayın başında bu internet vergi dairesine girdiğimizde beyannamelerin son ödeme günlerini öğrenebiliriz.
Takip edebiliriz.
Evet.
Harika.
Buradan gene aynı şekilde mevcut borçlarımızı görebiliyoruz ya da mesela adımıza kesilen e-makbuzları görebiliyoruz ve buradan da defter beyan sistemine geçebiliyoruz. Şurada bağlantılar kısmı var. Ben şunu biraz şu tarafa çekeyim. Bağlantılar kısmı var. Burada defter beyan var. Bunu tıkladığım zaman defter beyan sistemine buradan da girebiliyorum. Aynı şifreyle direkt açacak ekranımı.
Hı hı.
Tıkladığımda,
Tekrardan o şifreleri
evet, bu sefer şifreyi girmeden şeyi açıyor.
Ha, oldu zaten.
Defter beyanı açıyor. Buradan da girebiliyoruz.
Evet. Evet.
Burada beyannameleri vereceğimiz zaman beyanname menüsüne giriyoruz. Katma değer vergisi 1, bizim verdiğimiz, her ay verdiğimiz, her ayın 28'inde vermemiz gereken beyannamenin olduğu yer. Burası çok kolay. Mesela direkt zaten sistem hazır olarak getiriyor. Katma değer vergisi beyannamesini girdiğimiz ekran burası.
Hı hı.
Mesela şu anda Haziran ayı, Temmuz ayındayız ama Haziran ayının beyannamesini yapmamız gerekiyor.
Evet.
Daha önceden muhasebe bilgileri kısmından girdiğimiz gelirlerimizi ve giderlerimizi tamamladıktan sonra en son beyannameyi oluşturmadan önce benim önerim burada gelir listele ve gider listele bölümünden o ayki giderlerimizi bir kontrol edelim. Elimizdeki evraklarla, işlediğimiz evraklarla. Mesela Haziran ayının 1 ile Haziran ayının 30'u arasını oluştur deyip dediğimde biraz önce sadece bir internet faturası işlemiştim. O gözüküyor.
Evet.
Diğerlerinin hepsini de bu şekilde gördükten sonra beyanname kısmına gelip Haziran ayı için beyanname oluştur diyorum.
Basabiliriz. Hı hı.
Evet. Ondan sonra burada bazı bilgiler geliyor. İşte genel bilgiler, bunlar benimle ilgili bilgiler. Eğer serbest meslek makbuzu girseydim burada gözükecekti.
Hı hı. Hı hı.
İşlediğim fişler buradan gözüküyor. Devreden KDV'm varsa onu gösteriyor. Bu arada KDV'nin ödemesi şu şekilde oluyor. Kestiğim makbuzlardaki KDV'den gider olarak işlediğim evrakların
Da yazan KDV düşürüyor.
KDV düşüyor. Eğer ki kestiğim makbuzdaki KDV daha fazlaysa KDV ödemem çıkıyor.
Evet.
Ama eğer ki aldığım hizmetlerin ya da malların KDV'si daha fazlaysa bu sefer bir sonraki aya devrediyor o KDV toplanıp.
Evet.
Mesela benim bu ay hiçbir makbuz kesmediğim için girdiğim fişlerin KDV'si bir sonraki aya devredecek.
Burada bunları kontrol ettikten sonra doğruluğunu onayla ve kaydet kısmı var. Onayla ve kaydet kısmına basıyoruz ve beyanname oluşuyor. Daha sonra bu beyanname işlemleri bölümüne girdiğimiz zaman burada görüyorsunuz 6. ayın KDV1 beyannamesi, bilgilerim ve paket gönderilecek diyor. Eğer ben paket gönderilecek kısmını seçersem beyannameyi oluşturuyor.
Hı hı.
Beyannameyi oluşturduktan sonra tekrar o beyannameyi kontrol etmek gerekiyor. Her şey sorunsuz halloluyorsa beyannameyi onaylıyoruz ve beyanname ile birlikte bize bir de tahakkuk fişi veriyor. Tahakkuk fişini oluştuğu zaman artık ödeme aşamasına geçilebilir ama beyannamemiz verilmiş olacak.
Geri alabiliyor muyuz? İptal etme şansımız herhalde düzeltme beyannamesi vermekle mi oluyor artık sadece? Yani bizim normal serbest meslek makbuzu keserken kullandığımız ara şeyler var ya, makbuz tek falan. Oradan tık tık hemen iptal edebiliyoruz ama burası öyle değil anladığım kadarıyla. Beyanname gittiği anda artık ödeme yükümlülüğü doğuyor sanki, değil mi?
Evet. Ondan sonra eğer ki unuttuğunuz bir şey oluyorsa ek beyanname verilebilir. Ama bu yeniden damga vergisi anlamına geliyor muhtemelen.
O da, evet. Sorun şey bu. Peki bir de şeyi sorayım. Çok saçma sorular olabilir, kusura bakmayın ama yani KDV 1 ve KDV 2'nin farkı neydi? Anlattınız mı? Kaçırdım mı bilemiyorum.
KDV 1 bizim kullandığımız beyanname.
Evet.
KDV 2 yani o şeyde hiç kullanmadım ben. Avukatken hiç kullanmadım ama turizmdeyken kullanmıştım. Yani daha çok yurt dışı işlemleriyle ilgiliydi.
Tamam. Bizi ilgilendirmiyor o zaman. Biz hep KDV 1'den ilerleyeceğiz.
Evet.
Tamam.
Evet.
Pardon.
Muhtasar ve prim hizmet beyannamesi var. Bu da dediğim gibi 3 ayda bir veriyoruz. 3 ayda bir ayın 26'sına denk geliyor.
Hı hı hı. Evet.
Bu beyannameyi işte eğer büromuz kiralıksa ya da yanımızda çalışanımız varsa veriyoruz.
Hı hı.
Onun dışında bu beyannameyi vermemek için Gelir İdaresi'ne, yani bu beyannameyi vermemizi gerektirecek bir husus yoksa Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuruyoruz, vergi dairesine ve bu beyannameden muaf tutulmayı isteyebiliyoruz.
Hı hı. Bunda da sonuçta oluştur deyince kendi kendine oluşturuyor ve kontrol edip devam ediyor.
Evet, evet.
Buralar kolay o zaman.
Evet, kendisi önemli olan gider ve gelir kalemlerinin doğru girilmesi.
Bunun olan geliri ve gideri gibi. Evet.
Gelir ve gider kalemleri doğru girildikten sonra beyanname oluşturmak çok zor bir şey değil. Ama gelir ve gider evraklarının düzgün bir şekilde biriktirilmesi ve zamanından önce girilmesi gerekiyor.
Evet.
Zamanında girilmesi gerekiyor. Yani 6. ayın evraklarını, faturasını 6. aya işleyeceksiniz. Ya da kestiğiniz serbest meslek makbuzunu 6. aya kestiğiniz serbest meslek makbuzunu illaki 6. aya işleyeceksiniz. Zamanına işleyeceksiniz.
Evet.
Bunlar çok önemli.
Onun dışında 3 ayda bir verilen geçici vergi beyannamesi var. Bu da gene bu şekilde hazır bir şekilde oluşturuluyor. Bunda da önemli olan evrakların düzgün girilmesi.
Hı hı.
Bu bir çeşit gelir vergisinin işte bölünmüş hali. Aslında yıl sonunda verdiğimiz, her sene Mart ayında verdiğimiz gelir vergisi beyannamesinin bir ön hazırlığı gibi oluyor. Yani bir çeşit erken para almak için düzenlenmiş bir sistem bu.
Evet.
Bunu da sistemden kolaylıkla oluşturabiliyorsunuz.
Hı hı. Yıllık gelir vergisi de aynı şekilde herhalde.
Evet, yıllık gelir vergisi beyannamesi de aynı şekilde. Bu da her sene Mart ayında, Mart ayının son gününe kadar vermemiz gereken bir beyanname.
Evet. Birkaç soru ilave edeyim istiyorsanız. Anlatacaklarınız bittiyse.
Buyurun.
Mesela demin sabit kıymet dediniz. Aylık 4000 liraya kadar en fazla diye.
4400 lira 2023 yılı.
Ne demektir mesela sabit kıymet? Onu biraz açabilir miyiz?
Ya mesela laptop aldık diyelim ya da işte yazıcı aldık diyelim.
Evet. Hı hı.
Bunlar demirbaş oluyorlar.
Evet.
Bu demirbaşları direkt gider yazamıyoruz. Bunlar için belirlenen yıllar var. O yıllara bölünerek gider yazabiliyoruz. Mesela 5 yılsa eğer bu sene 5'te birini yazıyoruz.
Evet.
Ondan sonraki senelerde de diğer rakamlarını yazıyoruz. Kalan kısımlarını yazıyoruz.
Evet.
Onun için de o ayrı bir bölüm var. Burada sabit kıymet yönetimi diye bir bölüm var.
Amortismanlar gibi.
Evet, buradan da yıl sonunda amortismanları hesaplanıyor onların.
Evet. Evet. Vallahi zaten amortismanı soracaktım bir de. O iki soru berabermiş zaten.
Evet.
Tamam o zaman başka sorum yok. Sizin aktaracağınız başka bir şey var mıydı?
Ben arkadaşların beyanname sürelerine çok dikkat etmelerini öneriyorum. Önemli olan beyannameyi süresi içinde vermek. Yani ben gördüğüm kadarıyla ödemelerde sıkıntı çeken arkadaşlar ödemeleri geciktirebiliyorlar. Ödemeleri geciktirseler bile, yani geciktirecek olsalar bile muhakkak beyannamelerini süresinde versinler ve tahakkuklarını alsınlar. Sonra müsait olduklarında da ödemelerini yaparlar. Ama beyannameyi süresinde vermemenin cezası var. O yüzden mutlaka beyannamelerini süresinde versinler. Evraklarını düzenli toplasınlar. Düzenli işlesinler, zamanında işlesinler. Beyannameyi oluşturmak o kadar zor bir şey değil gördüğünüz gibi. Yani bunu yapabilirler. Önemli olan evrakların düzgün bir şekilde tasnif edilmesi ve sisteme girilmesi ve beyannamenin mutlaka gününde verilmesi.
Evet. Aksi takdirde ceza ile karşılaştı.
Evet.
Ben de şunu ilave edeyim o zaman. Tabii gördüğünüz gibi kolay olan işlemler var ama bilgi gerektiren işlemler de var. Mesela home office çalıştığım için yarısını gireceğim dedi Üstad biraz önce.
Evet.
Veya işte bu amortisman hesapları bazı malzemelerde demirbaşlarda 5 yıl, bazılarında demek ki farklı süreler var anladığım kadarıyla. Yani
Evet. O amortisman listeleri var.
bilgi gerektiren çok konu var. Dolayısıyla hani çok yoğun faaliyeti olmayan tek tük gelir gider girecek, demirbaş çok girmeyecek arkadaşlar bunu yapabilir ama böyle yoğunlaştıktan sonra ciddi bir zaman harcayacak ve hatta bilgi gerektiren de bir şey gibi de gözüküyor benim anladığım kadarıyla.
Mutlaka. Sonuçta bir meslek erbabının yaptığı bir iş çünkü.
Kesinlikle yani uzmanlık gerektiren bir meslek tabii ki mali müşavirlik çok kıymetli bir meslek.
Evet.
Dolayısıyla biz burada sadece mesleğin başında zorluk çeken meslektaşlarımıza bir katkı olmasını da çabaladık. Bir de ben bunu araştırırken YouTube'da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın da bu defter kayıt sistemlerinin nasıl kullanılacağına ilişkin bazı videoları vardı. Tabii bunlar avukatlar için özel hazırlanmış şeyler değiller. Ama genel bilgiler açısından bizim atladığımız yerler varsa ya da bu solda gördüğünüz işte butonları, menüleri nasıl kullanacağımıza ilişkin daha detaylı bilgi istiyorsanız onlara da bakabilirsiniz diyeyim ben de. Herhalde başka aktaracağımız bir şey yok üstadım, değil mi?
Yok şu anda, evet.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Zaman ayırdınız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoşça kalın.